Beyefendi giremezsiniz.
Ben onun yanına girersem o da benim yanıma gelir belki.
Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Kuzey'in zaten sinirleri tepesinde, bu sinir ile Mine'yi bir süre evlatlıktan reddedecek ama yine dayanamayıp onu affetmiş olacak. Kuzey ve Yıldız balayı planı yapmaktalar fakat Emine anne onlara çok büyük bir sürpriz yapacak. Emine annesiz balayına gidemeyecekler. Emine anne sürpriz yaparak karşılarına çıkacak ve o da onlarla birlikte hazırlıklara başlayacak. Fakat size şu kötü haberi de vereyim arkadaşlar. Kuzey'in ne kadar sabırsız olduğunu görmekteyiz. Hem Kuzey hem de Yıldız çok heyecanlılar çünkü bebek bekliyorlar. Fakat Yıldız stres yapmaması gerekmekte. Çünkü doktor onu bu konuda defalarca uyardı. Fakat Yıldız çok stres yaşayacak bir olay atlatacak. Kuzey ise onu hastaneye taşıyacak. Hem ona hem de bebeğine bir şey olmasından çok korkacak.
Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basıp kanalımızdan bildirim alabilirsiniz.